Merhaba, şimdi e, size Kıbrıs'ta yatırımla ilgili biraz bilgi vereceğim. Geçen hafta e, Kıbrıs'taydım. E, biraz projelere gittik, baktık. Hani Kıbrıs'la ilgili e, bir fikir sahibi olmak, projeleri görmek ve Kıbrıs yatırımı nasıl e, düşünülmeli, nasıl değerlendirilmeli, onunla ilgili bir e, video olacak bu. Şimdi Google Earth'u açtık. Kıbrıs'ı yazdık. Bizi Kıbrıs'a getiriyor. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bahsedeceğiz tabii ki. Şimdi e, gördüğümüz gibi. Burada e, iki bölge var. E, Esentepe bölgesi ve İskele bölgesi. Esentepe bölgesi Türkiye tarafında, kuzeyde. E, Güneydoğu tarafında da e, güneyde diyebiliriz belki e, İskele bölgesi. Bunun iki ikisinin karakteristikleri çok farklı. Dolayısıyla yatırım ya da diğer anlamda almayı düşünenlerin tercihlerini e, etkileyebilecek derecede bir farklılık var. Ee, şöyle biraz daha zoom yaparsak e, şurada yeşil bir hat görüyoruz. Genelde adanın e, gördüğümüz gibi bitki örtüsü anlamında çok böyle bir şanslı olmadığı görülüyor. Ama bu Esentepe bölgesi biraz daha şanslı. Neden e, diye şöyle bir döndürelim. Ve biraz daha zoom yapalım ve biraz daha yatıralım görüntüyü. Evet, bu beş parmak dağları görüyoruz ve bunun e, ön tarafında kalan bölge e, yeşillik açısından oldukça zengin bir bölge. Bu Esentepe bölgesinin avantajlarından bir tanesi de e, Girne. E, Kıbrıs'ın en büyük şehirlerinden biri olan Girne'ye yakınlığı. Yani şöyle bir cetvelle kuş uçuşu bir şey yapalım. Ortalama bir mesafe e, ölçelim. Yani merkeze e, kaç? yirmi kilometre, on, yani kuş uçuşu on kilometre ama arabayla yirmi yirmi beş kilometrelik bir mesafesi var. Çünkü yol biraz daha dönüyor, işte tepelere çıkıyor vesaire. Şurada görülen bir yol var böyle Girne'den başlıyor. Hop Esentepe Burun'a kadar giden bir e, yol burası. E, şimdi burada ne söyleyebilirim başka? Ha, bu Esentepe bölgesinin özelliklerinden bir tanesi. Burada plaj olarak e, çok fazla bir plaj alternatifi yok açıkçası. Bu kıyı biraz daha böyle kayalık ve düz e, bir şeyi var. E, yani plaj olmaya müsait alan e, çok fazla yok. Arada böyle çok kumsal, ufak ufak kumsallar var.
Ve yapısal anlamda da burada e, şurası Esentepe'nin köyü, yani asıl şeyi. Yapısal anlamda genelde burada yapılan proje ve burada verilen imarlar iki katlı binalardan oluşuyor. Ee, gördüğümüz gibi burada bitmiş olan bir sürü proje var. Ee, bu şekilde yolun e, sahil tarafında ve yolun biraz üstünde biraz daha az e, geçmişte yapılan ama e, şu andaki mevcut ve planlanan projeler iki tarafta da devam ediyor. Ee, şöyle biraz daha zoom yap, out yapalım. Girne'den işte bu birkaç tane otel var. Ee, eski otel ex neydi ya? Ee, Acapulco. Ha, Acapulco vardı. İlk e, bir tane daha bir büyük bir otel vardı. E ile başlıyordu ismi ama tam Exodus muydu? Neydi? Şu otel. Yani bunlar e, büyük kumarhaneler olan büyük oteller. Bu yoldan devam ediyorsunuz. Böyle işte e, mevcut yapılmış projeler bunlar. Şu ve bu e, bu projeleri yapan birkaç firma var. Bu bir, bu birkaç firmanın e, firmayı biz ziyaret ettik gittiğimizde mevcut ve planladıkları projeleri bize anlattılar. Dolayısıyla bu e, yani bunlar bitirmiş, e, yap, aldığı projeyi bitiren ve sağlam firmalar. Yani dört beş tane çok sağlam firma var Kıbrıs'ta. Bunların projeleri ve bu şu bölgeyi görüyorsunuz mesela şu anda burası bayağı bir e, kullanılan, insanların böyle e, şey yaptığı, e, çoğunlukla iki katlı olduğu için ağırlıklı olarak insanların yazlık olarak düşünüp aldığı ama tabii ki e, kiralama amaçlı çok e, fazla sayıda kiraya da verilen e, yerler var. E, buradaki rakamlar tabii şeye göre daha yüksek. Yani iskele tarafına göre burada çok mesela bir milyon pound'a kadar çıkan çok e, lüks, e, acayip güzel e, evler var burada. E, şurada bir proje e, gösterdiler bize mesela. Şu, şu bitmiş bir proje. Şurada böyle bir işte e, ufak böyle belli e, metrenin altındaki e, teknelerin bağlanacağı bir ufak bir mini marina, marina gibi bir şey e, yapacaklarmış. Ondan sonra bir şey vardı, bir dakika. Phuket diye bir e, Phuket Health Wellness. Evet, bu e, planlanan bir proje mesela.
Şeyin üst tarafında, yine yolun üstünde kalıyor. Ama bu iki e, şey, bu yolun alt tarafında da başka bir e, şeyi var. E, iki, iki aşamalı bir proje. Yani buradan da alabilirsiniz yukarıdan ya da aşağıdan da e, sahile daha yakın olan bir e, bu kısımdan da al- alabilirsiniz. Şeyinize göre. E, şu bölgedeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, yani bütçenize göre veya işte burada mesela işte spalar, şeyler, e, sağlık turizmiyle ilgili e, tesisler vesaireler olacağı söylendi. Yine e, başka bir firmanın gene buna benzer çok büyük bir e, hastane vesaire olan e, bir projesi daha olacak. Şimdi e, açıkçası burada şu anda altyapısal anlamda hastanedir, okuldur vesairedir onlar çok fazla yok. Ama e, burası gelişmeye çok açık ve gelişeceği belli olan bir bölge. Dolayısıyla bu, ve bize söylenen burada belli bir sayıda e, bina yapımına izin verileceği, onun üstünde herhangi bir yapılaşmaya izin verilmeyeceği. Yani bir noktada e, olay bitecek. E, o bitene kadar da e, buranın şeyi artışı devam edecektir. Yani burası yatırımsal anlamda da bir değeri var. Ama ben böyle hani kumsala ineyim, işte denize gireyim bilmem ne falan gibi bir düşünceniz varsa e, pek oraya bir o, yani böyle sürekli orada yaşayacağım, işte denizle haşır neşir olacağım diyebileceğiniz bir yer değil. Ama benim yukarılarda hani güzel bir deniz manzaralı bir, bir evim olsun, havuzum var vesaire e, derseniz e, keyifli bir şekilde yaşayabileceğiniz bir bölge burası. E, diğer taraftan İskele bölgesi tamamen bunun çok e, değişik alternatifi zıttı da diyebileceğimiz bir e, bölge. Burada da geniş bir kumsal alanı var. E, böyle daha böyle kumsal e, olan, işte e, şöyle kumsallar olan, denize giriş anlamında daha çok e, şey verebilen, imkan verebilen bir bölge. Buradaki e, şeyler, projelerin katları böyle yirmi katlı, yirmi beş katlı büyük binalar e, olduğunu gördüm burada. Yine burada pek çok sayıda bitmiş proje var. Ve burada da çok sayıda e, planlanmış proje var. Şu bölgelerde bir A V M falan yapılacağı söylendi bize yine. Burada mesela bir, e, bir projede e, Grand Saphir'di galiba. Onun yanında Safir Blue diye bir e, proje yapılıyor. Onun yerini gördük. Gayet iyiydi. E, yani burası, buradaki e, şeyler daha inşaat alanı daha fazla olduğu için birim metrekare fiyatları daha düşük. bir artı bir stüdyo daire e, bulma şansı daha fazla. E, ve bunları kiraya verip ki, e, işletilmesi anlamında daha kolay. Çünkü bunu yapıyorlar halihazırda bütün firmalar. E, o tarz e, bir yatırımcı kafasıyla burada bu buraya daha rahat bakılabilir. Yani burası biraz daha yatırımcıya cazip gelebilecek bir e, yer. E, tabii buranın şeyi de e, değeri de artacaktır yani. Çünkü yani genel olarak Kıbrıs e, genelinde baktığın zaman şu anda yani otuz kırk bin pound'a alınan evler şu anda yüz bin, yüz yirmi bin pound seviyelerine e, hani olmasa bile yeni projelerde öyle yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş gibi bir rakamlar telaffuz ediliyor. Dolayısıyla bunun gidi-, gidişi var yani. Hani yüz bin pound'dan bir milyon pound'a, bir milyon üstü bile e, alternatifli şeyler var. <coughs> Affedersiniz. Alternatifler bulunabiliyor. Yani Kıbrıs'ta yatırım yapmayı düşünenler için e, şöyle de bir drive göstereyim. Bizim gezdiğimiz firmalar ve bu drive'ların hepsinin altında firma, firmaların <clears throat> biz bu seyahatimizde Döveç, Noyanlar, Northern Cyprus Construction e, firmalarının ofislerine uğradık. Projeleri hakkında bilgi aldık. E, yani bunların hepsi gerçekten bitirmiş projeleri olan çok büyük ve çok değerli firmalar. Yatırımlarda öncelikle e, dikkate alınması gereken firmalar bunlar. Eğer Kıbrıs'la ilgili bir yatırım düşünceniz varsa sürekli orayla kontağımız var. Her türlü e, bilgi e, size edinebiliriz. E, tapusal anlamda, bütün bürokratik e, işlemler anlamında hiçbir kafanızda bir soru işareti olmayacak ve hiçbir risk olmayacak şekilde süreci ilerletebiliriz. E, yani işte kafanızdaki yatırım e, senaryosuna göre sizi doğru şekilde yönlendirmek bizim işimiz. E, umarım bu video e, bazı sorularınızı, kafanızdaki bazı soruları e, e, netleştirmenizi veya cevabınızı bulmanızı sağlar. E, başka sorularınız olursa da benimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.